Kapan, Var mı beni içinizde tanıyan Yaşanmadan çözülmeyen sır benim Kalmasa da şöhretimi duymayan Kimliğimi tarif etmek zor benim Bülbül benim lisanımla ötüştü Bir gül için can evinden tutuştu Yüreğine toroslardan çığ düştü Yangınımı söndürmedi kar benim Niceler sultandı, kraldı, şahtı Benimle değişti talihi bahtı Yerle bir eyledim tacile tahtı Akıl almaz hünerlerim var benim Kamil iken cahil ettim alimi Vahşi yahşi ettim zalimi Yavuz iken zebun ettim Selim'i Her oyunu bozan gizli zor benim Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman bulamadı çaremi Aslı için kül eyledim Kerem'i İbrahim'in atıldığı kor benim Sebep bazı Leyla bazı şirindi Hatrım için yüce dağlar delindi Bilek gücüm Ferhad ile bilindi Kuvvet benim, kudret benim Fer benim İlahimle Mevlana'yı döndürdüm Yunus'umla öfkeleri dindirdim Günahımla çok ocaklar söndürdüm Mevla'danım Hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet. Enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de dil üzmezim. Tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Teşekkür ederim. Efendim. Bravo. Sağ olun Teşekkür ederim. Sağ olun Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.